Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbakumüllezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrul umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet, selefilik konusunda kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. İbadet tevhidini anlatmıştık. İbadet tevhidinde uluhiyet, rububiyet tevhidini ve sadece ibadetlerin Allah Azze ve Celle'ye yapılmasını orada öğrendik. Şimdi sıfatlar konusunda selefin görüşü. Allah Azze ve Celle'nin sıfatları hakkında selefin görüşü. Tevhidin tamam olması için olmazsa olmazlardan biri de Allah'ın kemalini, eksiksizliğini ve onun için gerekli olan isim ve sıfatları bilmektir. Çünkü zatın kemali onun en güzel isimleriyle ve yüce sıfatlarıyla birlikte mümkün olur. Sıfatı ve ismi olmayan zatın kemali de olmaz. Allah Teala yaratıklarına tanıtmak için kendini, yüceliğini ve büyüklüğüne layık olacak şekilde kitabında ve Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemin lisanı üzeri ilim, hayat, kudret, irade, işitme, görme, yaratma, sevgi, rıza, rahmet, gazap, istiva, ulu gibi en mükemmel sıfatlarla vasıflandırmıştır. Alemler Rabbi olan Allah Azze ve Celle en iyi tanıyanı ve ümmetin en bilgini olan selefin bu konudaki akidesi şudur. Onlar Allah'ı hem onun kendini vasfettiği hem de Nebisinin sallallahu aleyhi ve sellemin onu vasfettiği sıfatlarla onun zatına yaraşır bir şekilde vasfederler. Ayrıca onlar onun benzeri hiçbir şey yoktur. O işitendir, bilendir. Leyse kemitluhu şey ve huve semi'ul basir.
Ayrıca onlar onun benzeri hiçbir şey yoktur. O işitendir, bilendir ayetine göre onu kendisi hakkında reddettiği Resulünün sallallahu aleyhi ve sellemin onun hakkında reddettiği vasıfları reddederler. Bu konuda temsil, tekyif, tahrif ve ta'til yanlışlarına düşmezler. Sıfatlar hakkında söz söylemenin, zat hakkında söz söylemenin bir parçası olduğuna inanırlar. Onun yaratılanların zatlarına benzemeyen gerçek bir zatı olduğu gibi yaratılanların sıfatlarına benzemeyen gerçek sıfatları olduğunu kabul ederler. Onlar sıfatların anlamlarını kabul ederler. Fakat bunların keyfiyetlerinin ve hakikatlerinin bilgisini Allah'a havale ederler. Sıfatlara imanı parçalanmaz bir bütün olarak görürler. Dolayısıyla da bir sıfata iman eden diğerlerine de iman eder. İmam-ı Malik'in istiva hakkında kendisine sorulan bir soruyu verdiği cevap onların akidesini ifade eder. İstivanın anlamı malumdur. Keyfiyeti nasıl olduğu akıl ile bilinmez. Ona iman etmek farzdır. Onun hakkında soru sormak ise bid'attır. Bunu İmam-ı Malik diyor. Ahmed İbni Hanbel ise bu konuda şöyle demiştir. Allah-u Teala ancak kendisinin ve Resulünün onu vasfettiği sıfatlarla vasfedilir. Bu konuda Kur'an ve sünnetin dışına çıkılmaz. Evet. Peygamber Allah Azze ve Celle'nin hakkında kendisini nasıl vasfetmiş, nasıl bildirmiş, aynı biz öyle kabul ederiz. Kur'an'ın ve sünnetin dışına çıkmayız. Evet. Çıkarsak ya muattile ya müşebbihe gibi ya cehmiye gibi veyahut rafiziler gibi oluruz. Evet. Onların sözlerinin üstüne söz söylersek, onların sözlerinden başka söz söylersek. Evet. <clears throat> Yine şöyle demiştir. Allah-u Teala ancak kendisini ve Resulünün onu vasfettiği sıfatlarla ve tahrife, ta'tile, tekyife ve temsile sapmaksızın vasfedilir. Evet. Ta'til burada dipnot düşmüş alim. Ta'til, tekyif ve temsilin tanımını yapmış. Ta'til, Allah sıfatlarını kabul etmemek yahut bazılarını kabul edip bazılarını kabul etmemektir. Tahrif, naslar lafzen veya mana itibariyle değişikliğe uğratıp zahiri açık anlamlarından uzaklaştırmak ve zayıf bir ihtimalin delalet ettiği manaya çekmektir. Her tahrif aynı zamanda bir ta'tildir fakat her ta'til tahrif değildir. Tekyif, sıfatların mahiyetlerinin nasıl olduğunu açıklamaktır. Temsil, bir şeyin her yönden diğerine benzediğini iddia ederek aynısı olduğunu kabul etmektir. Evet.
Ta'til, tekyif ve temsilin açıklaması. Evet. İmam-ı Şafii de şöyle demiştir. Ben Allah'a ve Allah'ın muradı üzere Allah'tan gelenlere, peygambere ve peygamberin muradı üzere peygamberden gelenlere inandım. Er-Risale isimli kitabının başında da şöyle der. Hamd gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlıkları var eden Allah'a mahsustur. Onu anlatanlar onun büyüklüğünün sınırına ulaşamazlar. O kendisini nasıl vasfetmişse öyledir. Yaratıklarının onu vasfettikleri sıfatların üstündedir. Ebu Osman Sabuni bu tefsir sahibi, Sabuni tefsiri, meşhur Sabuni tefsiri ne sahibi diyor ki kitap ve sünnete bağlı hadisçiler Rablerini onu sıfatlarıyla tanırlar. Bu sıfatlar ya onun vahyinde ve indirdiği kitabında açıkça zikredilmiş ya da adaletli ve güvenilir kimseler tarafından nakledilen sahih rivayetlerde onun peygamberi ve bu sıfatların varlığına şahitlik etmiştir. Onlar bu sıfatlardan kitabında ve peygamberinin dili üzeri Allah'ın kendisinde var olduğunu söylediği sıfatları kabul ederler. Onun sıfatlarının yaratılanların sıfatlarına benzediğini kabul etmezler. Allah-u Teala ehli sünneti tahriften, teşbihten ve tekyiften korumuş. Tevhid ve tenzih yoluna girsinler, tatil ve teşbihi terk etsinler ve Allah'a onun benzeri hiçbir şey yoktur. O işitendir, görendir ayetini tabi olsunlar diye onlara kendini tanıtma ve anlatma imkanını bağışlamıştır. Kur'an'ın zikrettiği ve sahih haberlerle bilgisi bize gelen işitme, görme, göz, yüz, ilim, kuvvet, kudret, izzet, azamet, irade, meşiyet, söz, kelam, rıza, gazap vesaire gibi bütün sıfatlar hakkında bunları yaratılanların sıfatlarından hiçbir şeye benzetmeden konuşurlar. Ve bu sıfatlar hakkında Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylediklerinin ötesine geçmezler. Buna ekleme yapmazlar, keyfiyetlerine girmezler, teşbih, tahrif, tebdil ve tağyirde bulunmazlar. Evet. Sabuni'den Allah razı olsun güzel vermiş, güzel açıklamış burada. Allah Azze ve Celle hakkındaki sıfatlar hakkındaki hiçbir şeyi benzetmeden aynen geldikleri gibi kabul etmek lazım. Acaba nasıldır, acaba şöyle midir, acaba böyle midir gibi teşbihe, tekyife, tatile girmemek lazım. Evet.
Şeyhülislam İbn-i Teymiye de sıfatlar konusunda selefin görüşünü beyan ederken şöyledir. Onlar Allah'a onun kendisini vasfettiği ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onu vasfettiği sıfatlarla tahrif, ta'til, tekyif ve temsile sapmaksızın vasfederler. Allah-u Teala'nın her şeye gücünün yettiğini, gökleri ve yeri bu ikisi arasındakileri 6 günde yarattığını, sonra arşa istiva ettiğini, Musa ile konuştuğunu, dağa tecelli ettiğini ve dağı paramparça ve saman gibi ettiğini bilirler. Allah'ın kendisini vasfettiği şeylerin hiçbirinde hiçbir şeye benzemediğini bilirler. Onu noksan sıfatlardan, ayıp ve kusurlardan tenzih ederler. Onun hakkında kemal sıfatları kabul ederler. Kemal sıfatlardan hiçbirinde hiçbir kimsenin ona denk olmayacağını bilirler. Evet. <clears throat> En güzel isimler Allah'ındır. Ona bu isimlerle dua edin. Onun isimleri hakkında eğriliğe sapanları terk edin. Onlar yapmış olduklarının cezasını çekecekler. Evet. Araf suresi ayet 180. <clears throat> Onların yolu isim ve sıfatların kabulünü içerir. Bununla beraber bu yol Allah-u Teala'nın sıfatlarının yaratılanların sıfatlarına benzetilmesini reddederler. Evet. Ayette buyurduğu gibi Allah Azze ve Celle onun benzeri hiçbir şey yoktur. O işitendir, görendir. Leyse kemitluhu şey ve huve semi'ul basir. Ayetteki onun benzeri hiçbir şey yoktur kısmının teşbih ve temsille reddetmektedir. Onun hiçbir benzeri, o hiçbir şeye, o hiçbir şeyin benzeri hiçbir şey yoktur. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Onun benzeri, ona benzer herhangi bir şey yoktur. Onun leyse ki mitluhu şey bu ayetteki temsilden reddetmektedir. Yani acaba dememek lazım. Acaba neye benzer dememek lazım. Bu ayet onu çünkü reddediyor. O işitendir, görendir ise kısmında ise ilhad ve ta'til, çarpıtma ve işlevsizleştirme reddedilmektedir. O işitendir, görendir. Burada resmen Allah Azze ve Celle'ni işitir ve görür. Bazı ta'tilciler, ilhatçılar gibi işitme görme sıfatını reddederler. Evet.
Allah-u Teala peygamberlerine kabul edilecek sıfatları ayrıntılı bir şekilde reddedilecekleri de kısa ve öz bir şekilde bildirmiştir. Onlar da Allah-u Teala hakkında kabul edilecek sıfatları ayrıntılı olarak bilmişlerdir ve onun zatına yakışmayan teşbih ve temsili de reddetmişlerdir. Nitekim Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Onun bir benzerini biliyor musunuz? Meryem suresi ayet 65. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. İhlas suresi 3-4. Artık bunu bile bile Allah'a şirk koşmayın. Bakara 22. Ayrıntılı kabule gelince Allah-u Teala indirdiği muhkem ayetlerinde kendi isim ve sıfatlarını zikretmiştir. Mesela Allah ondan başka hak ilah yoktur. O haydır, hayat sahibi, kayyumdur, kendi zatıyla kaimdir, her şeyi yönetendir. Ayetinin tamamı onun isimlerini ve sıfatlarını anlatır. Yine şu ayetlerde onun isim ve sıfatlarından söz ederler. De ki o Allah birdir, Allah samettir, o doğmamış ve doğurmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. İhlas 1-4. O alim, her şeyi bilendir, hakim, hüküm ve hikmet sahibidir. Fetih suresi ayet 4. O semi', her şeyi işiten ve basir, her şeyi görendir. Hadid suresi ayet 1. O azizdir, hakimdir. Bir önceki ayet Nisa 134. Bu ayet azizdir, hakimdir. Hadid suresi ayet 1. O gafur, çok bağışlayıcıdır. Rahim, çok merhametlidir. Zümer suresi ayet 53. Evet. İbn-i Teymiye Rahimullah şöyle demiştir. Sıfatlar hakkında şöyle söylenen söz, zat hakkında söylenen söz gibidir. Çünkü Allah-u Teala zatında, sıfatlarında ve fiillerinde hiçbir şeye benzetilmez. Onun başka zatlara benzemeyen bir zatı olunca bu zat başka sıfatlara benzemeyen gerçek sıfatlarla da muttasıftır. Bir kimse o arşa nasıl istiva etti diye sorsa ona Rabia, Malik ve diğer selef alimlerin verdikleri şu cevap verilir. İstivanın anlamı malumdur, keyfiyeti ise meçhuldür. Ona inanmak farzdır, keyfiyetini sormak ise bid'attır. Çünkü bu beşerin bilmeyeceği ve cevap veremeyeceği bir sorudur. Yine bunun gibi bir kimse Allah dünya semasına nasıl iner diye sorarsa ona onun zatı nasıldır diye sorulur. Nasıl olduğunu bilmiyorum dediği zaman kendisine biz de nasıl indiğini bilmiyoruz denilir.
Çünkü sıfatın niteliğini bilmek, sıfatın sahibinin niteliğini de bilmeyi gerektirir. Sıfat onun fer'idir, ona tabidir. Sen kendin onun zatının niteliğini bilmediğin halde benden onun ilminin, işitmesinin, görmesinin, istivasının ve nüzulünün niteliğini bilmemi nasıl beklersin diyor İbn-i Teymiye. Evet. İbn-i Recep el-Hanbeli de şöyle der. Doğru olan selefin yaptığı gibi sıfatlarla ilgili ayetler ve hadisleri tefsir etmeden, nasıldı, neye benziyordu demeden geldikleri gibi kabul etmektir. Onlardan hiçbirinden, özellikle de İmam Ahmet'ten buna aykırı bir açıklama olmadığı gibi onlar ne sıfatların manalarına dalmışlar ne de onlara benzer örnekler vermiştir. Evet. Selef alimlerin bu sözlerinden onların sıfatları konusundaki görüşlerinin genel olarak aşağıdaki esaslara dayandığı sonucunu çıkarabiliriz. Evet. Birincisi Yüce Allah'ın kendisi hakkında ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Rabbi hakkında haber verdiği şeyleri tasdik etmek. Evet, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de kendi hakkında, sıfatları hakkında nasıl haber vermiş? Peygamber onları nasıl vasfetmiş, bize nasıl aktarmış, öylece tasdik etmemiz lazım. İkincisi, Yüce Allah'ın kendisine hakkında kabul ettiği ve Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem'den onun hakkında kabul ettiği sıfatları ziyadesiz ve noksansız kabul etmek ve onun kendisi hakkında reddettiği ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in de onun hakkında reddettiği sıfatları da ziyadesiz ve noksansız reddetmek. Evet. Demek ki Allah Azze ve Celle basir, görendir dediğinde ayette Peygamber'de Allah Azze ve Celle görür. Acaba nasıl görür? Acaba şöyle mi görür? Böyle mi görür? Ne eksiltme ne arttırma yapmak doğru değildir. Evet. Üçüncüsü ise sıfatlar konusunda ayrıntılı kabulü, kısa ve öz reddi esas almak. Evet. Kısaca. Evet. O görüyor mu? Tamam görüyor. Bitti. Artırma, eksilme olmaz. Dördüncüsü sıfatlara naslarda geçtiği gibi onları tahrif ve ta'til etmeden hakiki anlamlarıyla inanmak. Evet. Allah Azze ve Celle'nin yed, el sıfatı, evet Allah Azze ve Celle'nin nitelediği gibi Kur'an'da yedullâhu fevka eydihim. Allah Azze ve Celle'nin eli vardır. Allah Azze ve Celle'nin iki eli de sağdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Acaba nasıldır? Burada yetten kasıt rahmetidir veya başka bir şeydir diye söylemek caiz değildir. Evet. Beşincisi, sıfatları keyfiyetlendirmekten sakınmak, onları yaratıklarının sıfatlarına benzetmemek ve onlar hakkında sözleri zat hakkındaki sözleri gibi kabul etmek. Evet, dediğimiz gibi hiçbir şeye benzetmemek lazım. Aynı ayette Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu gibi لَيْسَ كَمِثْلُهُ شَيْء وَهُوَ سَمِيعُ basir. Altıncı madde ise Allah-u Teala için mükemmelliğin en yüksek derecesini kabul etmek ve ondan noksanlığı reddetmek, öyle ki içinde noksanlığın bulunmadığı bütün mükemmel sıfatlar Allah için sabittir. Dediğimiz gibi leyse kemithluhu şey ve huve semi'ul basir. Allah Azze ve Celle gibisi yoktur. O görendir, işitendir. Bizde görme, işitme organı vardır. Ama görme, işitme organı bizimki sınırlıdır. Bu kapının arkasını dahi göremeyiz. Oysa ki Allah Azze ve Celle her şeyi görür. İnsanın kalbinde ne geçirdiyse konuşmadan dahi Allah Azze ve Celle onu bilir. İnsanda olan bazı şeyleri Allah'ta olan şeyler insanlara da bazılarında vardır. Dediğimiz gibi görme sıfatı, duyma sıfatı, bu sıfatlar Allah Azze ve Celle'de vardır ama kendine hastır. Leyse kemithluhu şey ve huve semi'ul basir. Ayetteki olduğu gibi insanların yaratıkların sıfatlarına benzemez. Evet. Yedincisi esas ise sıfatların manalarını kabul etmek ve onların hakikatlerini ve keyfiyetlerini Allah'a havale etmektir. Evet. <clears throat> Allah arşa istiva etti. Acaba Allah arşa nasıl istiva etti? Acaba haşa oturmuş mu, yan mı yaslanıp diye biz tevile bunu kesinlikle kaçmayız. Allah kendine has bir şekilde arşın üzerinde istiva etmiştir. Bizim ilmimiz arşın altına kadar, arşın üstü ise gayb ilmidir. Onu Allah'tan başkası bilemez. O yüzden Allah Azze ve Celle Er-Rahmanu alel arş isteva dediğimizde Rahman arşa istiva etti. Nasıldır? Keyfiyetini araştırmayız. Bunun hakkında soru soran ise bu bid'atçıdır ve o toplumdan derhal kovulması lazım böyle kişinin. Evet, isim ve sıfatlar hakkında anlatacaklarımız bu kadar. Dileyen daha geniş bakabilir. Sünnet kitaplarında, akaid kitaplarında daha geniş vardır. Biz muhtasar olarak aldık. Dileyen oralardan araştırabilir. Evet. İnşallah bu kadar. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri davana elhamdülillahi Rabbil alemin.